Merhaba değerli İstanbul Times T V izleyicileri, ben Hüseyin Çetiner. Bugünkü sokak röportajımızı Bahçelievler ilçesinin Şirinevler mahallesinde yapıyoruz. Burası Ataköy dokuzuncu kısma çok yakın bir mekan. Seçmenlerimize on dört Mayıs genel seçiminde milletvekilliği için oyunuzu hangi partiye vereceksiniz soruyoruz. İlk olarak videolarımızı İstanbul Times T V Facebook ve İstanbul Times Gazetesi Facebook'ta yayınlıyoruz. Daha sonra YouTube kanalımızda yayınlıyoruz. Siz de sokak röportajlarımızı daha erken izlemek istiyorsanız lütfen İstanbul Times T V Facebook sayfamızı ziyaret edin. İyi seyirler. Teşekkür ederim. Çok şıksınız. Nasılsınız? İyi misiniz?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Efendim on dört Mayıs'ta ülkemiz seçime gidecek. Parlamentoda oyunuzu hangi partiye vereceksiniz kameraya bakarak?
Recep Tayyip Erdoğan.
AK Parti. Neden efendim?
E, çünkü ondan daha güvenilir kimseyi tanımıyorum şu anda.
Bugüne kadar hep AK Parti'ye mi verdiniz?
Evet, bugüne kadar hep AK Parti.
Sizden önce birisi hayat pahalı dedi, geçinemiyoruz. Ne dersiniz o arkadaşımıza?
Vallahi onlar çalışmak istemediklerindendir belki. Bazıları böyle keyfi keder yaşıyor, rahata alışmış.
Çalışırsa olur.
Çalışırsa her şey olur.
Siz nasılsınız?
Efendim on dört teşekkür. on dört Mayıs'ta ülkemiz sandığa gidiyor. Parlamentoda oyunuzu hangi partiye vereceksiniz?
C H P.
Cumhuriyet Halk Partisi.
Evet.
Peki neden C H P?
En demokrat parti olduğundan.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, teşekkür ediyorum.
Röportajlarımız denk geliyor mu YouTube'da size hiç?
Efendim?
YouTube'da bizi izliyor musunuz? Denk geliyor mu?
Seyrediyorum sizi.
Teşekkür ederim.
He.
Efendim on dört Mayıs'ta hangi partiye oy vereceğiz?
Ben Millet İttifakı.
Hangi parti?
Demokrat Parti.
Demokrat Parti. Kullanmayı düşünür müsün, düşünmez misiniz?
Ben o kullanıyorum tabii ki.
Söylemek ister misin?
Tabii ki.
Hangi partiye vereceksin?
Recep Tayyip Erdoğan'a.
Neden?
Neden şu? Çünkü yirmi seneden beri Türkiye'yi gerçekten hani hayali e, e, hayallerde ötesi bir yere, yere getirdi her alanda. Burada bütün Malatya'ya selam olsun. Malatya'daki tüm hemşehrilerime e, geçmiş olsun diyorum. Ölenlere Allah rahmet eylesin. Tabii ki sonuçta e, müzik bir hayatımın parçasıdır. Hatta bir yani e, deprem olduğu yer normalde ben bir ay müzik yapmadım ama tekrar yine sokaklara döndüm. Bu arada tüm dostlara selam olsun. Çok sağ olasın.
Malatya nezdinde bütün deprem bölgemize biz şarkı gönderelim.
Tabii ki tabii ki. O zaman güzel bir türkü söyleyelim hocam. Döndüm daldan kopan kuru yaprağa. Leyli ley.
Ülkemiz sağ olun. on dört Mayıs'ta sandığın başına gideceğiz. Parlamentoda oyunuzu hangi partiye verirsiniz efendim?
Yeşil Yol Partisi'ne.
Yeşil. Yani H D P.
Evet. Tabii eski adıyla H D P diyelim.
H D P. Neden H D P?
E, beni temsil ediyor, haklarımı temsil ediyor. Belli bir duruşu var.
Peki. Videolarımız denk geldi mi YouTube'a size?
Evet evet İstanbul şey değil mi?
Evet, İstanbul.
Evet, evet devamlı izliyoruz.
Nasıl buluyorsunuz?
Güzel buluyorum. Ya açıkçası rica ederim.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
E, Allah razı olsun. Efendim ülkemiz on dört Mayıs'ta sandığa gidecek. Parlamentoda oyunuzu hangi partiye verirsiniz?
Tabii ki reis.
AK Parti. Neden AK Parti efendim?
Tabii ki, tabii ki.
Artık yapamıyor, hayat pahalı diyorlar.
Neden e, nedenlerimi sayak, neden olmayanlarımı sayak.
Hayat pahalı artık yapamıyor diyorlar.
Desinler abi nasıl pahalı? Buyurun her tarafa girin. Her tarafta kuyruk var. Marketler, işte hiç sıkıntı yok.
Sıkıntı yok. Ki AK Parti yazık. İyi misiniz?
Allah razı olsun. Teşekkür ederim abi.
Efendim on dört Mayıs'ta sandığa gideceğiz.
He, Allah'ın izniyle.
Parlamentoda oyunuzu milletvekili hangi partiye vereceksiniz?
C H P.
C H P.
He.
Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Tam kamera bakalım. on dört Mayıs'ta ülkemiz seçime gidecek. Seçmen misiniz?
Evet, seçmenim.
Peki oyumuzu parlamentoda hangi partiye vereceğiz?
Ee, Cumhurbaşkanlığı seçiminden mi bahsediyorsunuz?
Önce milletvekilini. Önce millet...
Milletvekili konusunda kararsızım ama Cumhurbaşkanlığı seçiminde bir fikrim var.
Peki Cumhurbaşkanı kime vereceksiniz efendim?
Ee, Muharrem İnce ve Kılıçdaroğlu arasında gidip geliyorum.
Peki diyelim ki ikinci tura Muharrem Bey kalmadı, Kılıçdaroğlu Erdoğan kaldı. Kime verecek?
Kılıçdaroğlu'na veririm.
Kılıçdaroğlu. Bu sefer kazanabilecek mi Kemal Bey?
Kazanır.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Nasılsınız?
Sağ olun, sizi sormalı.
Teşekkür. on dört Mayıs'ta ülkemiz sandığın başına gidecek.
Evet, doğru.
Parlamentoda hangi partiye oy vereceğiz efendim?
AK Parti'ye oy vermeyi düşünüyorum.
Adalet ve Kalkınma Partisi.
Aynen öyle.
Peki AK Parti kaç oy alır? Yüzde kaç alır sizce?
Ya bence çok büyük bir fark olmaz. elli beşe kırk beş gibi bir tahminim var.
Efendim o çok büyük fark beş.
Evet.
Biz sıfır yirmi beşleri konuşuyoruz.
Bence ikinci tura kalmaz. İlk turda, ilk turda Recep Tayyip Erdoğan rahat bir şekilde kazanır.
İlk turda hangisi kazanır? Kaç? Erdoğan kaç? Kılıçdaroğlu kaç alır?
Çünkü e, ya tahminim böyle dediğim gibi yani elli dört kırk altı veya elli beş kırk beş gibi rakam.
Ama sizden önce birisi dedi ki iki bin on sekizde bu kadar kötü değilken elli bir ile zor aldı. Şimdi nasıl alacak dediler. Ne diyorsunuz?
elli bir ile zor almadı. Yani şöyleydi. Her partinin kendi adayı vardı. Muharrem İnce'ye yüzde on altı hatta e, iki milyon nasıl?
Yok, otuz küsur aldı.
E, biri elli bir, biri otuz bir yani en yakın rakibine yüzde yirmi fark attı.
Muharrem İnce Evet. Evet.
E, şu anda bakıyorsunuz e, TOGG piyasalara çıktı. Ondan sonra çıkardığımız doğalgazın rezervi.
Yüzde kaç alır Sayın Erdoğan efendim?
Ya ellinin üstü alacak ama öyle, öyle açık ara olmaz tabii.
Üstü. İlk turda, ilk turda bitecek.
Çünkü Kılıçdaroğlu ne yaptı etti?
Seçimden sonra geleceğiz abi.
E, H D P, H D P'yi ikna etti.
Aydın Necip'e geleceğiz. Evet.
E, H D P'yi ikna etti. Bakalım hep beraber giriyorlar ama yani kimle konuşuyorsam, C H P'li kimle konuşuyorsam ya diyor ki illaki altı yedi ay sonra bir anlaşmazlık olacak, bir kaos olacak.
İnşallah. otuz dokuz milyon
Yani krize oy veriyorlar.
kazansalar bile diyor.
Ee, ondan dolayı ama Tayyip Erdoğan aynası iştir kişinin lafa bakılmaz diye bir şey var.
Bakalım ne olacak. Abi pahalı diyorlar. Soğan yirmi beş lira diyorlar.
Yaptıkları ya öyle ama siz de biliyorsunuz dünyanın her yerinde benim Almanya'da akrabalarım var.
Dolar yirmi lira. Orada biraz az. Bizde daha çok.
Onlar bile şey, biz de daha çok biz e, gelişmekte olan ülkeyiz. E, ben şunu söylüyorum. Şu anda krizden ben de etkileniyorum. Hakikaten ekonomik kriz var. Çözerse gene Erdoğan çözer diyorum. Kılıçdaroğlu'nda bir beklentim yok.
Teşekkür ederim.
E, aynen öyle.
Çok sağ olun.
Kolay.
Merhaba.
Siz nasılsınız?
Sağ olun. Türk vatandaşı mıyız?
Evet.
on dört Mayıs'ta seçim var. Milletvekilini hangi partiye vereceğiz?
Ben Erdoğan için.
Erdoğan için.
Evet.
Hoş geldin. Nasılsın?
İyi.
on dört Mayıs'ta hangi partiye vereceksiniz?
Belli olmaz.
Kararsız. Mayıs'ta milletvekili seçiminde oyunuzu kime vereceksiniz?
Milletvekili seçiminde.
Evet.
Vallahi onu söylemeyeyim de şimdi e, Kemal Kılıçdaroğlu'nu desteklerim.
Dur o ayrı, millet söylemiyorsun partiyi.
Aynen.
Cumhurbaşkanı'na kime vereceksin?
Yine Kemal Kılıçdaroğlu.
Kemal Kılıçdaroğlu. Kazanacak mı Kemal Bey?
Bu, bu seçimde kesinlikle kazanacağını düşünüyorum.
Teşekkür ederim durduğunuz için. Nasılsınız?
Hamdolsun şükür.
on dört Mayıs'ta seçim var efendim. Milletvekilliğini hangi partiye vereceksiniz?
AK Parti'ye vereceğim.
AK Parti'ye. İkameten Şirinevler mi?
Yeni Bosna, Şirinevler.
Aynı. Çok teşekkür ederim durduğunuz için. Abi on dört Mayıs'ta ülkemiz sandığa gidecek. Parlamentoda size ne gel abi? Hangi partiye vereceksin?
H D P.
Halkların Demokratik Partisi.
Şimdi ben ee,
Siz de gelin gelin katılabilirsiniz.
şu anda görüşümü belirtemem çünkü ben bir sivil toplum kuruluşu başkanlığı yapıyorum.
Eyvallah. O da güzel bir şey.
Sadece şunu söylemek istiyorum. Ülkemiz için, milletimiz için, gerçekten genç, gençlerimizin geleceği için hangi parti olursa olsun.
Vallahi hangisi memleketi iyiyse <laughs> onu ver.
Ablacığım topu taca atma. Hangisinin olduğunu sen biliyorsun. Bu toplumda yaşıyorsun.
Hayırlısı neyse olsun.
Siz sormalı.
Teşekkür ederim. Efendim on dört Mayıs'ta ülkemiz sandığa gidecek nasip olursa. Oyunuzu hangi partiye kullanmak istersin parlamento için?
M H P.
Milliyetçi Hareket Partisi.
Evet.
Neden M H P efendim?
M H P Milliyetçi Hareket Partisi oldu.
Ne için yani? Bir gerekçeniz var mı?
Bir gerekçemiz yok. M H P.
Eyvallah.
Teşekkür ederim, sağ olun. Buyurun.
on dört Mayıs'ta sandığa gidiyoruz.
Evet.
Parlamentoda oyunuz hangi parti olur efendim?
Millet İttifakı'na.
Şimdi hangi parti?
C H P.
Cumhuriyet Halk Partisi.
Evet.
Tamam, teşekkür ederim.
on dört Mayıs'ta parlamento seçiminde hangi partiye oy vereceksiniz efendim?
C H P.
Cumhuriyet Halk Partisi.
Teşekkür ederim.
on dört Mayıs'ta ülkemiz sandığın başına gidiyor efendim. Evet. Parlamento için hangi partiye oy verirsiniz?
AK Parti'ye.
Adalet ve Kalkınma Partisi.
Evet.
Neden AK Parti efendim?
Tercihim, görüşüm.
Eyvallah. C H P. Cumhurbaşkanı adayın kim?
C H P.
Kemal Kılıçdaroğlu.
Kemal Kılıçdaroğlu, evet.
Kazanacak mı?
Tabii ki canım, büyük farkla.
Yüzde kaç?
Hemen yüzde yüz kazanır yani.
İşte yüzde yüz kaç, yüzde kaç alır?
Yani e, o civarda.
Çok teşekkür ederim.
Eyvallah.
Hoş geldiniz. Nasılsınız abi, iyi misiniz?
İyiyim, çok sağ ol, teşekkür ederim.
YouTube izliyor musunuz?
İzliyoruz.
Bizim videolar denk geliyor mu?
Denk geliyor ara sıra. Sok. Evet.
Peki on dört Mayıs'ta seçim var abi. Milletvekilliğini hangi partiye vereceksiniz?
H D P.
Halkların Demokratik Partisi.
Evet.
Yeni Yeşil Sol oldu. Peki, Eyvallah.
Olsun, fark etmez.
yüzde elli beş Erdoğan alır. Benim fikrim de bu.
Yüz, eyvallah.
Ha, yüzde elli beş Erdoğan alır.
Abi tek tek nasılsın, iyi misin?
Allah'a şükür, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. on dört Mayıs'ta hangi partiye oy vereceksiniz?
Ee, Cumhur İttifakı'na oy vereceğim.
Hangi parti için?
Ee, M H P ve AK Parti.
Milliyetçi Hareket Partisi.
Milliyetçi Hareket Partisi.
Peki Cumhurbaşkanı adayınız kim efendim?
Erdoğan.
İlk turda kazanabilecek mi Erdoğan?
Tabii ki ben yüzde yetmişlerde alır diye düşünüyorum.
Öyle mi?
Aynen.
Abi siz önce birisi dedi ki önceki seçimde elli bir zor almış.
Ha, yüzde yetmiş alacağız işte.
bu kadar Mı?
Evet, artacak. Allah'ın izni. Çünkü şu sıkıntılı zamanda Allah'a şükürler olsun başımızda durabilen, her şeye rağmen dediğim gibi abi tek lider.
Yönetebilecek tek adam olduğu için Erdoğan diyoruz.
Teşekkür Tamam.
yüzde yetmişle alır Allah'ın izniyle.
Seçimden sonra videoları...
İnşallah burada görüşürüz.
Saygılar abi. Sağ olun.
Eyvallah. Burada...
Merhaba efendim, buyurun. Efendim merhabalar.
Merhaba efendim.
Bahçelievler'in Şirinevler semtindeyiz.
Evet.
on dört Mayıs'ta ülkemiz sandığa gidecek.
Doğrudur.
Parlamentoda oyunuzu hangi partiye vereceksiniz efendim?
Ee, parlamentoda oyum e, H D P, yani Yeşil Sol'dur.
Demokratik Partisi.
Şu an Yeşil Sol oldu.
Evet. Neden H D P efendim?
Ee, politikaları daha e, sağlam. Evet, daha sağlam, daha akılcı. Ee, ben sizin sorularınıza cevap verdim.
Evet.
Ee, eğer yayınlarsanız tabii.
Yayınlarız. Niye yayınlamayalım? Konuyla alakalı.
Çok önemli bir şey söyleyeceğim çünkü burada. Ee, ülkemiz hani yüz yıldır Cumhuriyetimiz kuruldu.
Evet.
Tam yüz yıl.
Doğru.
Şu an yüzüncü yılındayız.
Doğru.
Biz halk olarak bunu tüm samimiyetimle söylüyorum. Ee, her şeyin e, düzelme, düzelebilmesi için benim tek düşüncem şudur. Devletin bütün kurumlarına temiz eller operasyonu yapılmadıkça ülkemiz düzelmeyecek.
Dürüst yargılar temiz eller.
Evet.
Hoş geldiniz.
Bilhassa sizin için durdum. Her şeyden önce tarafsız tarafsız yanlarınız için sizi tebrik ediyorum. Her şeyden önce.
İzliyorsunuz, abone.
Tabii tabii ben izliyorum. Ben çok yani çok güzel takip ediyorum. Bahçelievler'de yaşıyorum, burada yaşıyorum. Ee,
Önerileriniz varsa söyleyebilirsiniz.
Tabii önce sorunuz varsa sorunuzu alayım.
on dört Mayıs'ta ülkemiz bir seçime gidecek. Milletvekilliğinde oyunuzu hangi partiye vermek istersiniz efendim?
Yani şöyle, milletvekili konusunda biraz kararsızım. Hani T İ P ve C H P arasında gidip geliyorum. Ama muhtemelen C H P, yani Cumhuriyet Halk Partisi'ne veririm diye düşünüyorum.
C H P.
Evet. Bir kere Kılıçdaroğlu'nun bu yanındaki danışmanlarını, bu yanındaki ona uyarı yapan insanları net olarak değiştirmesi gerekiyor. Tabii şimdi yanındaki bir seccadeyi görememesi, hadi Kılıçdaroğlu göremedi diyelim.
Doğru.
Yani danışmanlarının bunu uyarması gerekiyor. Ben Kılıçdaroğlu'nun yanındaki insanların net olarak değişmesi gerektiğini düşünüyorum. Kılıçdaroğlu doğru insan, yanındakiler çok yanlış.
Peki efendim, sokak röportajında kaç dakika olmasını siz kaç dakikalık istersiniz? yirmi, on beş, otuz ne kadar sıkıyorsunuz?
Valla ben şöyle söyleyeyim abi, ben genelde hepsini izliyorum. Yani yirmi beş dakikada olsa izliyorum. Tabii belli başlı atladığımız yerler oluyor. Bazı dayanamadığımız kesimler oluyor. <laughs> Şimdi konuşuyorlar. Şimdi bazı dayanamadığımız kesimler oluyor. Ben şundan yanayım. Şimdi sokak röportajında insanlar konuşuyor ya. Mesela ben size değil. Burada bir insanların karşılıklı. Ya biz bu ülkecek bunu başarmalıyız ya.
Kesinlikle.
İki insanın karşılıklı farklı görüşlerde olup da burada tartışmasını ama kavga etmeden ama birbirine hakaret etmeden tartışmasından.
Mevzu anlaşıldı. Ağzınıza sağlık.
De.
Çok teşekkür ederim.
Yani bir de ben şundan yanayım. Şunu da söylemek istiyorum. Son bir kez şunu söylemek istiyorum. Ee, bizim vatandaşlarımız seçime giderken sandığa lütfen lütfen hükümet ve devlet aynı şey değildir.
Kesinlikle.
Lütfen bunun bilincine varsınlar.
Devlet kalıcı,
Devlet kalıcıdır, hükümetler gidicidir. Şahıslar kalır, şahıslar gider, devlet kalır.
Tabii ki, tabii ki.
Nasıl buluyorsunuz?
Ya süper. Yani tarafsızsın.
Öneriniz var mı? Ne yapalım? Uzun mu, kısa mı? Nasıl videolar istersiniz?
Yani bence daha kısa konuşmalar olsun.
Daha kısa, eyvallah.
Çok konuşuluyor.
Peki, o zaman hemen başlayalım. on dört Mayıs'ta seçim var. Oyumuzu
Millet İttifakı, Kemal Kılıçdaroğlu.
Yok, Parti C H P.
Cumhuriyet Halk Partisi, değişim şart.
Şart.
Ben Kılıçdaroğlu vereceğim ama ama Cumhurbaşkanı vereceğim.
Parti yok, milletvekilinde kimi vereceksin?
Milletvekili de belirsizdir.
Sizdir Cumhur C H P.
Yok. D T P. D T P.
Çok uzak.
Ben H D P'liyim. H D P'ye vereceğim kendime. Partisine vereceğim.
Kılıçdaroğlu. C H P, C H P.
Cumhurbaşkanı adayınız kim efendim?
Kılıçdaroğlu.
Kazanabilir bu sefer?
Kesinlikle.
Yüzde kaç?
Bunların bu saltanatını devireceğiz.
Teşekkürler.
Sağ ol.
on dört Mayıs'ta milletvekilini hangi parti?
Kimseye vermiyorum.
Hoş bulduk, sağ ol.
Ülkemiz on dört Mayıs'ta sandığa gidecek.
Evet.
Milletvekilinde oyunuzu hangi partiye kullanmak istersiniz?
Yani Cumhurbaşkanlığında Kemal...
Önce milletvekili.
Milletvekili olarak Yani...
evet. Önce parti. Millet...
Parti İYİ Parti.
İYİ Parti. Peki.
Teşekkür ederim.
Videolarımız denk geliyor mu size YouTube'da?
Ya denk geliyor, izliyoruz abi.
Peki. on dört Mayıs'ta parlamentoda milletvekili oyunuzu hangi partiye vereceksiniz?
AK Parti abi.
AK Parti.
Parti.
Ben Türk gibiyim, buyur.
Maşallah. on dört Mayıs'ta milletvekili de hangi partiye vereceksiniz?
Hangi? AK Parti.
AK Parti. Cumhur Efendim on dört Mayıs'ta sandığa gidiyoruz.
Teşekkür ederim. Evet.
Parlamentoda oyunuzu hangi partiye vereceksiniz?
A K P.
A K P değil, AK Parti.
Tabii.
A K P kızıyorlar, AK Parti.
AK Parti.
Neden AK Parti?
Vallahi neden şu ana kadar e, memnun Ki yapamıyor.
diyorlar.
Ya görüşe bağlı. Eskileri de gördük.
Benim için parti önemli de önemli olan kim gelirse gelse delikanlı olacak.
Tamam.
Hesap soracak. Bu milletin, bu gençlerin haklarını savunan birisi gelecek.
İşte şu an delikanlı kim?
Delikanlı şu anda yok hiçbir şeyde.
Yok.
Gelecek inşallah.
Peki Cumhurbaşkanlığında kime vereceksin?
Başkanı aday olarak şu, olsaydı Selahattin Demirtaş'a verecektim.
O yok, dört tane var.
Şu anda o yoksa tercih Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu kazanabilecek mi efendim?
İnşallah.
Parti olarak M H P'ye veririm ben.
Milliyetçi Hareket Partisi.
Yok, anamız ağlamış da. Kılıçdaroğlu kazanacak ona verecek. Tabii.
Cumhurbaşkanı kim efendim? Kemal Kılıçdaroğlu mu?
Ya tabii ki hocam.
Kazanabilecek mi?
Tabii kazanacak.
Yüzde kaç?
Yüzde altmış beş.
altmış beş.
Evet.
Evlere.
Hoş bulduk. İyi misiniz?
İyiyiz valla.
on dört Mayıs'ta ülkemiz sandığın başına gelecek nasip olursa.
Evet.
Parlamentoda oyunuzu hangi partiye verirsiniz efendim?
Millet İttifakı, Kılıçdaroğlu.
Cumhuriyet Halk Partisi.
Evet.
Peki.
Buraya geldin. Yüz, yüzde
Efendim,
e sen de oradaydın, Sen de oradaydın.
tamam. Ben seni Orada
E ne istiyorsun?
ben,
bir, bir saniye. Orada orada
Ne işin var ki sen?
Abi onunla tartışma.
O değil, iş, işi güçtürü. Buyurun Merhaba.
Efendim merhabalar. Bana konuşun. Nasılsınız?
Allah'a şükür iyi.
on dört Mayıs'ta bir seçim olacak.
Tamam.
Parlamentoda oyunuz hangi parti olur efendim?
AK Parti'ye vereceğim.
AK Parti. Peki.
AK Parti hariç C H P.
Ha, C H P.
Evet.
Peki hoş geldiniz. on dört Mayıs'ta milletvekili seçiminde hangi partiye vereceksin?
AK Parti abi.
AK Parti. Peki Cumhur AK Parti.
AK Parti.
Cumhurbaşkanı adayınız kim efendim?
AK Parti reis seçimimiz evet.
AK Parti ya.
AK Parti.
Başka parti mi var?
Peki Var. E, iki yüz tane parti var. otuz seçim.
Geç onları.
Cumhurbaşkanlığı seçiminde hangisine vereceksin?
Tayyip Erdoğan reis.
Kazanır mı efendim?
Allah'ın izniyle yüzde elli beş.
elli beş. Çok teşekkür ederim.
ha, Sen...
H D P'ye vereceğim. Ee, H D P'de Cumhurbaşkanlığını kimi destekliyorsa ona vereceğiz.
Peki Cumhurbaşkanı adayınız kim efendim?
Şu an Cumhurbaşkanı adayımız yok. Kılıçdaroğlu'na veririz büyük ihtimalle.
Kazanır mı Kemal Bey?
İlla ki kazanacaktır. H D P olduğu zaman kazanacaktır. H D P olmadığı zaman kazanamayacaklar. Bizim sayemizde kazanacaklar.
AK Parti her zamanki gibi.
AK Parti.
Parlamentoda C H P desteklemeyi planlıyoruz.
Cumhurbaşkanı adayınız?
Ee, Sinan Oğan. Sinan Oğan destekliyoruz. Çünkü bu ülke e, bize...
İkinci tura kalsa mesela Erdoğan ve Kılıçdaroğlu.
Yok, Erdoğan artık şansı yok. Ben eski bir A K P'liyim. Şöyle şeffaf olayım. Ee, AK Parti Gençlik Kolları'nda çok uzun zaman çalıştım. Ta ki e, Gazi Osman Paşa. Evet, Gazi Osman Paşa çalıştım. Ee, kazanırsa da artık bu milletin insafına kalmış. Çünkü artık e, bugün en büyük paramız iki yüz T L. Ve iki yüz T L ile bir kilo peynir alamıyorsak, bir kilo kıyma alamıyorsak bunu oturup insanların düşünmesi lazım. Yani baktığınız zaman şimdi insanlarımız ve emeklilerimiz, bunlar kendi, kendi şahsi babam da dahil olmak üzere. Ee, ısrarla ısrarla reis. Reis Allah göndermedi ya. O da vallahi hani gökten zembil de inmedi. Nasıl biz seçtik onu? Ee, bu millete bu faydaları yapamayacaksa onun tekrar seçmenin bir anlamı yok.
İkinci tura kalsa oyunuz kim olur? Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
E, kesinlikle Kılıçdaroğlu olacak.
Kazanabilecek mi Kemal Bey?
Ee, şu araştırmalara göre baktığımıza göre yüzde seksen kazanacak. Çünkü kazanmak zorunda. Yani şöyle baksın, buradan herkesi dinleyenlere söylüyorum. Burada olan birçok vatandaşa da söylüyorum. Ee, bizim ülkemizin ham kaynakları, bizim ülkemizin ana kaynakları nedir? Ona bir baksınlar. Kimlerin elinde ona bir baksınlar. Ve bir de artık e, Doğu, Batı, Kürt, Türk bu hani ısrarla böyle sorunlar önümüze getiriyor. Bu ülkenin Kürt'le derdi yok. Bu ülkenin Laz'la derdi yok. Benim için ben Artvinliyim. Ee, bize vatan toprağı lazım. Benim için Diyarbakır nasılsa Antalya'da aynıdır. Benim için her taraf aynıdır. Bizim herhangi bir ırkla sorunumuz yok.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Evet, son iki kişi.
E, oyumu Millet İttifakı'na vereceğim.
Hangi parti için efendim?
E, Cumhuriyet Halk Partisi.
C H P. Evet. Cumhurbaşkanı adayınız kim efendim?
Kılıçdaroğlu.
Kazanabil kazanabilecek mi Kemal Bey?
Yani ilk turda zor. İlk turda zor ama yine de onu destekleyeceğim.
Ne olur efendim?
Tek adayım var.
Evet.
İnce İnce.
İnce İnce, Muharrem İnce.
Evet.
Peki yüzde kaç alacak Muharrem Bey?
Ne alması önemli değil. İki taraf, diğer iki hem iktidar hem muhalefet bana göre
Tatmin etmiyor sizi. Peki
E, bir tanesi Hüdapar'dan dolayı, bir tanesi de P K K'dan dolayı oyumu alamaz.
Peki efendim. Cumhurbaşkanı adayınız kim?
Muharrem İnce.
İkinci tura Muharrem Bey kalmasa, Kılıçdaroğlu Erdoğan kalırsa kim olur? Zor bir soru. Sizin için biliyorum.
Çok çok zor bir soru.
Size zor.
Orada orada mecburiyetten bir tarafta Hüdapar olmamış olsaydı A K P'ydi ama Hüdapar'dan dolayı o zaman mecbur oyumuz tabii ki Kemal Bey.
evet. Kemal Bey. Teşekkür ederim.
<laughs> Kolay gelsin.
Size on dört Mayıs'ta milletvekilini hangi partiye vereceksin?
C H P.
C H P. Cumhurbaşkanınız kim olur?
Kılıçdaroğlu.
Kazanacak mı Kılıçdaroğlu?
Yüzde yüz.
Yüzde kaç alır?
Yüzde doksan. Öyle öyle değil.
Hangi partiye vereceksiniz?
H D P'ye veriyorum.
Halkların Demokratik Partisi.
Evet.
Peki.
İstanbul Times T V özel YouTube kanalının gücü özgürlüğünde ve tarafsızlığında. Bizi izlemeye devam edin. Gücümüze güç katın.
Gündeme dair konularla ilgili her gün İstanbul'un bir ilçesinde vatandaşın nabzını tutmaya devam ediyoruz.
Kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın.